Ne düşünüyordun?
Ha, yok bir şey düşünmüyordum, öyle kestaneye bakıyordum.
Herkes nerede?
Uyudular. Sen aç mısın, sana bir şey yapayım mı?
Yok istemem. Kestane yerim. Bana da var değil mi?
Var tabii, olmaz mı? Bilsin hemen soyayım sana.
Ne oldu?
He, bunu mu diyorsun? Yok bir şey olmadı, öyle kestane kerterken oldu.
Uzat bakayım.
Sabaha geçer, bir şey olmaz. Halıyı dokurum, merak etme.
Onun için mi dedim ben? Efnan.
Aziz Bey bir şey mi istedin?
Yok istemem bir şey. Otur otur. Bir şey söyleyeceğim sana. Eğer günü gelir de bana bir şey olursa...
Allah korusun Aziz Bey, o nasıl laf öyle? Niye böyle bir şey dedin ki şimdi?
Bir şey olduğundan değil, aklıma geldi. Hayat işte. Ne olacağı belli olmaz. Gidip de dönmemek, gelip de görmemek var.
Sen nereye gidersen ben gelirim. Nereye diye sormam biliyorum.
Biliyorum. Yine de bir şey olursa sonrasında benim için mutlu yaşa, olur mu? Söz ver bana.
Aziz Bey ben nasıl söz vereyim? Veremem söz, söz verirsem tutmam lazım. Allah korusun sana bir şey olsa ben çok üzülürüm. Ciğerim solar ağlamaktan. Ya sen böyle şeyleri neden diyorsun? Bugün de öyle mühim işlerim var falan diyordun. Aziz Bey ne oluyor?
Kestane yandı.
Aziz Bey lafa tuttun beni, aşk olsun ya.
Olsun Efnan. Seni niye seviyorum biliyor musun?
Aziz Bey sen seviyor musun dedin?
Şimdi bile yüzün kızardı. Yüreğin tertemiz olduğu için. O kadar yalansızsın ki. Bazen, bazen sana bakmaya kıyamıyorum bile. Sen benim bu hayatta en güvendiğim insansın.
Ben bir şey getireyim.